Efendim bugün Bodrum'dayız. Bodrum'un başka bir yüzünü göreceğiz bugün. 3-4 tane meslek sahibini bulmaya çalışacağım ve onların hem bugüne kadar yaşadıkları, bugüne kadar düşündükleri, Bodrum'u nasıl değiştirdikleri ve nereye doğru yolculuk ettiklerine bakacağız. Bodrum başka bir yönüyle, başka bir rengiyle dediklerinize.
Bir numara kurucu üyesiyim bu derneğin.
Derneğin, ha.
70 senesinde kurdum, 80'de askeriye gitti. 85'te yalnız kurdum. İlk mavi yolculuğu 60'ta yaptırdım. O zaman yatak matak yoktu böyle. Herkes solumun içinde. Buradan Antalya'ya 15 gün Amerikalıları götürdüm.
Çok uzun yıllardır pansiyon işletiyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Doğru. Kaç yılından bu yana?
1978'den bu yana.
Benim doğduğum yıldan bu yana.
Yani oteller yok, pansiyonlar yok, evlerde kalınırdı, çok az.
Çok az.
Normal evin bir odasının mı pansiyon mantığında?
Evet, evet, evet.
Allah Allah.
Her şey müşterek kullanılır. Onlar da mutfağı kullanıyor, kendileri yemeğini pişiriyorlar.
O zaman kayık yoktu. Bu kayıklarda hiçbir şey yoktu.
Kaç kişilikti sizin tekne?
12 kişi aldık. 12 kişi veriyorlardı yolcu. Ama kamera yok. Hani herkes güvertede şurada burada yatıyordu yani. Tuvalet baş üstünde. Hani herkes tuvalete giren kovandan su döküyor. <laughs>
Bu buranın ta belki köy kasaba olduğu zamanları yaşadınız biliyorsun çocukluğunuzda.
Evet evet.
Ya çok değişti değil mi?
Değişti, çok değişti. Ben şimdi 50 yıla yakındır burada hayatımı yaşıyorum. Ekmeğimi denizden kazanıyorum. Bu şekil sistem avlanılıyordu. Şimdi böyle scuba sistem ama bu tekne 50 yaşında bir orijinal süngerci teknesi. Bu tekne nargile sistemiydi ama nargile sistemi artık süngercilik yok artık, yapılmıyor.
Hocam burada dövüşçü gibi battın mı nasıl çıkıyorsunuz oradan? Hakikaten ilginç.
Bu Deniz Gurbetçiler filminde çekildi o. <laughs> Buradan çekildi o da.
Aa, vay be.
Merak etme, Ayhan Ünal çektiydi TRT'nin.
<laughs>
Bayramlarda mesela belediye anons ederdi. Misafirlerimiz yolda, sokaklarda kalmasın, evlerinize alın misafirleri diye.
Allah Allah.
Tabii. Tabii. Para karşılığı canım, para ücret karşılığı.
Ama çok iyi. Bu bir pansiyon geleneğini oturtuyor aynı zamanda.
Evet, evet, evet.
Yani ev pansiyonculuğu o zamanlar öyleydi. Ev pansiyonculuğu.
Ondan sonra insanlar gelir, mutfak sorardı. Mutfak kavgası olurdu, izdiham.
Ben buradan merkeze gidince kadar aşağı yukarı 150-200 metre var. 200 metrede önümden gelen insan diyelim ki 50 tane. 50 tanenin 50'sine de selam verip geçiyordu, selamlaşıyorduk. Yani yoktum. Hep birbirimizi tanıyorduk. Ama şimdiki zamanda 50 değil 150 geliyor, onun içinden 5 tanesine zor selamlaşıyorsun.
70 senesi hükümet erkanı
Evet.
Marmaris'ten Rodos'a gidecek.
Hı hı.
Yunanlılar gelmiş, o da gidecek. Kayık yok bak. Fethiye'de yok, Bozburun'da yok, Datça'da yok. Burada 14 metre bir kayığımız vardı, yeni yaptırdık. Ondan telefon ettiler. Gittim Rodos'a, Marmaris'e 35 kişiyi aldım, Rodos'a götürdüm. 3 gün bekledim orada Rodos'ta, 3 gün sonra getirdim geriye.
Evet.
Bak ama şimdi doldu kayığımız.
Dediler ki eskiden askerde Mehmet Baş'tı. Sonra bir aksona oldu dediler ona.
Evet.
<laughs> Bir anlat, ne, nereden geldi o?
Aksona, evet. Aksona kelimesi süngercilik dilinde çok önemli, hayati öneme sahip. Daldığımız zaman deniz dibine dokulara yayılan nitrojeni bu basınç altında eriyor, sıvılaşıp dokulara yayılıyor nefes alırken.
Evet.
İşte bu kalırsa eğer dokularda, ani çıkışlarda falan yukarıya, işte vurgun yemenize sebep oluyor.
Ha.
Şimdi bu gazlar haliyle genişliyor, genleşiyor. Basınçtan kurtulduğu zaman.
Evet, evet.
Bu dinlenmenin adı aksona kelimesi.
Ha. Aksiyon çok önemli bir şey ama yatış biraz da yani.
Aha, nasıl yatış?
Ama yani yer altında o hani o dinlenme hadisesi değil mi?
Evet, suyun altında dinlenme hadisesi. Evet, yatış, evet. <laughs> Evet.
Bunu da hiç böyle diyen olmamıştır.
Doğru, diyen olmamıştı, güzel, hoş.
<laughs> Ya sen hava atıyorsun bana 15 belgesele çıktım diye.
Evet, doğru.
Ben buraya geldim.
Hoş geldin.
Dedi ki eğer Bodrum'u dinlemek istiyorsanız hiç dolanmayın dedi. Gidin orada bizim kaptanlar var.
Doğru.
Ben de gelirim dedi ama biraz kaçtı tabii.
O en
Merhaba.
Merhaba.
1956'da.
Evet, Menderes zamanında. Ama bunlar yoktu. Kürekle gezen sandallar vardı.
Oo.
Bunlar yoktu. Yani bu tekne.
Siz o zaman ne yapıyordunuz? Meslek, meşgale neydi?
Şimdi 56'da ben fenerciydim.
O limanın adı.
Size hala Fenerci diyorlar.
Lakabım Fenerci olarak kaldı.
Bir hastanemiz vardı, içine doktor yoktu.
Çok.
Bir zamanlar gazeteciler falan bunu çok yazdı.
Tabii.
Ama şimdi hastanemiz var, yeterli gelmiyor.
Şimdi turizm,
O kadar 3 tane gene 3 tane 4 tane özel hastaneler var. Yeterli gelmiyor.
Bahçe şu sona kadar mı? Nasıl?
biz burada aileyiz.
Bu bahçe aileyiz, evet.
Aileyiz. Bütün kardeşler, bir ablası, biz, bir abisi, diğer abisi, kardeşlerimiz.
Baştan başa.
Oo ne güzel. Ben dedim acaba biber falan mı kahvaltıya getiriyorlar?
Yok yok. Biber de var orada. Biberlerimiz de var ama var var.
Var mı o tarafta? Bakalım mı beraber?
Biberlerimiz de var. Bakalım biberlerimiz var.
Hadi bir bakalım gelin.
96-97 senelerinde mi neydi? Clinton'un danışmanlarından Kuşadası'ndan aldım. Bir hafta buraya getirdim geldim. Üçüncü gün adam dedi ki bana, bu ne biçim iş dedi. Ben de korktum. Gemici bir şey mi yaptı acaba diye. Dedi ki, ne var dedim, bir şey mi var? Böyle güzel deniz, böyle güzel hava, böyle güzel koylar, böyle tatlı dil, böyle güler yüz dünyada görmedim dedi. Benim kayığım dedi 50 metre Amerika'da. Parayı dünyanın parasına yüzüme bakmıyor adam diyor.
Efendim Bodrum'daki bu renkli söyleşimiz yarın da kaldığı yerden devam edecek.